Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sıfırdan Türkçe kampımızın 15. dersindeyiz. 15. günündeyiz. Sözcükte anlamı konuşacağız. Çok önemli bir konu biliyorsunuz. Hem TYT hem de AYT'de artı KPSS, ALES, LGS, MSÜ, LGS sınav ayırt etmeden her sınavda mutlaka gelen bir konudan bahsedeceğiz. O zaman hiç uzatmayalım. Sözcükte anlamın şu ilginç, garip, <laughs> bayağı bir emek harcanmış şu kavram haritasına bir bakalım hocam. Sözcükte anlamla ilgili ne bilmeniz gerekiyorsa ekranda arkadaşlar. Nedir onlar? Gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam. Önce kulaklara bir hitap edelim. Terim anlam, eş anlam. Dikkat, ilk sırada. İkinci sıramızda zıt anlam, somut soyut anlam, ad aktarması, yan anlam, eş sesli sözcükler, yansıma anlam, yansıma sözcük denebilir, yansıma denebilir, yansıma anlam denebilir. Ne diyorsanız fark etmez. Deyim dolaylama, eyvallah. Güzel adlandırma, ikileme ve atasözü. Şimdi arkadaşlar gerçekçi olmak lazım. Mesela burada ad aktarması önümüzdeki 150 sene boyunca sorulacak bir konu değil. Rahat 150 senesi var. Mesela eş sesli sözcük. Yani bunu sözcükte anlam bakımından sorulma ihtimali yok. Eş sesli sözcüğü bilmeliyiz. Neden? Belki böyle hani cümle çeşitlerinde isim cümlesi, fiil cümlesi falan orada belki ters köşe yaptırabilir. Onun dışında işimize asla yaramaz. Mesela dolaylama, güzel adlandırma gibi tamamen çöp olan konular var. Bunların yarısına ihtiyacımız yok. Onu ben sana söyleyeyim. Ama 1, 2, 3 özellikle bu 3 konu hiçbir zaman çıkmayacak konular. Ha yine de bu tabii ki benim düşüncem. Lan bir bakarsın bu sene ad aktarması gelir. Zaten anlatacağım ben eksiksiz. İçin rahat olsun. Kitapta ve videolarda değer verdim zaten. Ama en azından bir eğilim oluşmalı. Yani her şeyi mi bilmeliyiz? Hayır. Sözcükte anlamda çıkacak soru altı çizili ifade. O da biraz deyim bilgisi ister. Belki biraz gerçek yan mecaz ister falan. Ötesini çok istemez. Gel isterseniz çok uzatmayalım. Bunları tek tek örnekleyerek bir götürmeye çalışalım. Bütün konuyu sıfırdan bir alalım. Hiçbir şey bilmediğinizi düşünerek şu an anlatıyorum. Tamam. Sıfırdan gidiyoruz. Bomboş gidiyoruz. Haydi başlıyoruz. Gerçek anlam dediğimiz şeyin muhabbeti şu arkadaşlar. Muhabbet şu. Aklımıza ilk gelen anlam. O yüzden gerçek anlama ilk anlam. Temel anlam, hatta başat anlamda diyorlar. Başat demek temel demek. Başat öge, temel öge. Tamam, cebinizde kalsın. Ama ilk ve temeli kullanma ihtimalleri daha yüksek. Ne demek istiyoruz hocam? Gelin bir örnekle başlayalım arkadaşlar. Mesela sırt kelimesini kullanalım. Bayağı bildiğin arka taraf işte, sırtım canım. Eğer cümle şöyle gelirse. Mesela diyor ki bu aralar lütfen dikkat, acelemiz hiç yok. Acelemiz hiç yok. Sen çayını yudumla, acele etme. Ben yazacağım, rahat ol. Sen yazma. Bu aralar sırtım çok ağrıyor desem. Şimdi sırt kelimesinin altını çizsem. Gerçek, yan, mecaz, terim, gelin her şeye bir bakalım. Cümledeki anlam çok önemli. Sırtı ağrıyormuş. Yani bildiğimiz sırt işte. Canım, arka tarafımız yani. Bu tamam, omuzumuzun arkası falan neyse. Yani gerçek anlam aklımıza ilk gelen anlam bu. Bu GA, gerçek anlam. Bunu şöyle kullansaydım. Hemen yan anlama örnek gelsin. Desem ki dağın sırtını Aşar aşmaz oradayız desem. Dağın sırtını aşar aşmaz oradayız desem. Şimdi lütfen dikkat. Dağın sırtı. Burada sırt kelimesi gerçek mi, yan mı, mecaz mı? Genel anlamda bir bakalım. Öncelikle yani insandan bahsetmiyor. Yani bildiğimiz anlamda aklımıza ilk gelen sırt mı bu? Hayır. Gerçek anlamdan çıktık. Tamam. Bir sözcük gerçek anlamdan çıktığı an eğer somut bir şey ifade ediyorsa yan anlamdır. Bakın taktik geliyor. Bu çok önemli. Hiçbir kitapta göremeyeceğiniz bir taktik. Bak dikkat. Somut bir şey ifade ediyorsa yan anlam. Eğer gerçek anlamda değil ama soyut bir şey ifade ediyorsa ona da mecaz anlam diyoruz. Yeryüzünün en net taktiğidir. En iyi taktiğidir. Daha ötesi yoktur. İşte yan anlamı şöyle anlatırsam arkadaşlar hiç dinlemenize gerek yok. Kapat git videoyu hiç. Şöyle anlatsaydım eğer. İşte gerçek anlamın dışında kazandığı yeni bir anlam, yan anlam falan. Saçma sapan şeyler bunlar. Gerçek anlamın yanında kazandığı anlammış. Bu ne Allah'ını seversen. Bırak onu sen. Şimdi sırtın ifadesi gerçek anlamda mı burada? Hayır. Peki somut bir şey mi ifade ediyor? Evet. Dağın sırtı canım işte somut. O zaman burada kesinlikle yan anlamda kullanılmıştır. YA diye yazdım. Var mı soru işareti? Yok. Peki şöyle bir şey yapsaydım. Evin bütün yükünü, bakın dikkat, evin bütün sıkıntılarını diyeyim. Yük dersem şimdi nakliyeci falan gibi düşünülebilir. O da somuta dönüşebilir yani. Evin bütün sıkıntılarını, şimdi çok daha doğru olacak. Evin bütün sıkıntılarını sırtında taşıyordu desem, bak şimdi netleşti. Daha mecaz böyle net. Mecaz kokuyor her taraf. Dikkat. Şimdi buradaki sırtın altını çizdim. Öncelikle yapacağınız şey şu. Bırakın tanımları, şunları, bunları. Şu cümleye genel anlamda bir bakın. Hepimiz çok rahat okuduğumuzu anlıyoruz. O kadar değil. Bak. Evin bütün sıkıntılarını sırtında taşıyordu. Şimdi buradaki sırt insanın sırtı anlamında mı? Hayır değil mi? Gerçekten sırtımız değil. Peki somut bir şey mi ifade ediyor? Hayır. Sıkıntıları taşımaktan bahsediyoruz. Yükü kaldırmaktan değil mi? Evin bütün yükünü taşımasından. Yani soyut doğal olarak gerçek anlamda değil ve soyut bir şey ifade ediyorsa kesinlikle mecaz anlamda kullanılmıştır. Hatırlayacaksınız, kitabımda şöyle bir örnek vermiştim. Konu anlatım kitabımda iğne örneğini kullanmıştım arkadaşlar. İğne. Mesela elinde iğne ile geldi desem. Elinde iğne ile geldi. Buradaki iğne gerçek anlamdır değil mi? Bizim bildiği iğnedir bu. Ha bazen hastanedeki iğne akla gelebilir. Bazen yorgan iğnesidir ama genelde hani o örgü mörgü ördüğümüz iğne akla gelir. Tamamdır. Burada bariz bir şekilde iğneyi kastetti. Anladığımız ilk aklımıza gelen şekilde. Peki yan anlamda şöyle kullansam, mesela kitabımda göreceksiniz bu örneği. Arının iğnesi desem. Arının iğnesi. Şimdi gelin beraber bakalım. Hocam gerçekte arının iğnesi yok mu? Ya var da gerçekte olan şeye gerçek anlam demiyorduk ki biz. Akla ilk gelene bakıyoruz. Mesela ben sana iğne dediğim zaman aklına arının iğnesi gelir mi?
100 yıl düşünsen, hadi 100 de benden 200 yıl düşünsen hocam gelmez. Mümkün değil. Yani arıcılık yapsan, daha önce bir espri yapmıştım. Arıcılık yapsan yine gelmez. Gece gündüz arıcılıkla uğraş. İğne deyince arının nesi gelmez hocam. Böyle bir şey yok. Böyle bir zihin yok. İğne bildiğimiz iğne yapmak ya da iğneyle bir şeyler örmek falan filan. Yorgan iğnesi gelir. Bitti bu kadar. Şimdi arının iğnesi diyorum. Yani aklıma ilk gelen iğne değil bu. Gerçek anlam değil. Peki arının iğnesi somut mu? Soyut. Somut. O zaman <laughs> konuşabilirsem somut. O zaman yan anlam. Peki şöyle kullansam. İğneleyici konuştu. İğneleyici konuşmak ne demek hocam? Yani böyle eleştirel, taşlayarak değil mi? Laf sokma falan filan. Buradaki iğnelemek gerçek anlamı bir kere? Hayır. Bildiğimiz anlamda iğneden bahsetmiyor. Tamam. Somut bir şey mi? Hayır. Değil mi? Burada eleştirmekten bahsediliyor. Doğal olarak soyut ve kesinlikle mecaz anlam. Bakın arkadaşlar şu üçlü lazım olabilecek bir üçlüdür. Hangi sınav olursa olsun, tamam. Birçok birçok sınavda kullanılıyor. Gerçek, yan, mecazın ayrımı bu. Gerçek anlam akla ilk gelen ama akla ilk gelen değilse, somutsa yan anlam, soyutsa mecaz anlam. %100 yeryüzündeki bütün soruları çözdürür. Tamam, içiniz çok rahat olsun. Peki buraya kadar her şey yolunda. Yani ben gerçek merçek tamam yan mecaz anladım hocam. Bir de ne var? Terim anlam var. Yeryüzünün en gereksiz konusu arkadaşlar. Yani bunun ötesi olamaz ya. Bunun ötesi olamaz. Ay mesela. Şimdi sen benim ayımsın dersem ya da ay yüzlü dersem tabii ki terim anlam değildir. Ama ay ve güneş arasında bilmem ne dersem, yani artık coğrafi bir cümleye dönüştürürsem terim anlamlıdır. Yani bir sözcük eğer içinde bulunduğu bilim dalını, sanat dalını, o alanı, kullanıldığı alanı hatırlatacak şekilde kullanılıyorsa buna terim anlam diyoruz. Tamam, bu kadar basit arkadaşlar. Net. Hiç soru işareti yok. Dünya, güneş falan fistan işte bu kadar basit. Tamam. Terim anlam içinde bulunduğu bilim alanıyla ilgili, dalıyla ilgili neyse kullanılması demek. Burada cümleye bakmalısınız. Daha önce verdik işte canım. Yani evimize güneş gibi doğdun derken güneş tabii ki burada terim anlam değil. Ama işte güneşin ısısı bilmem kaç derece arttığı zaman falan gibi bir coğrafi cümle, bilimsel bir cümle kurarsam artık o terim anlam olur. Saniyelik, bu kadar basit. Var mı soru işareti? Yok. Eş anlam. Şimdi eş anlamdan kastımız ne hocam? Bakın anlamı eş, adı üzerinde. Yani yazılışla işimiz yok. Anlamı aynı olsun demek istiyoruz. Hatırlayacaksınız benim klişe ama çok lazım bir örneğim var. Kara. Şimdi arkadaşlar eş anlamı biz 100 yıldır şöyle dinledik bak. 100 yılı rahatı var bunun. Yani ne diyoruz? İşte mektep, okul, talebe, öğrenci. Bu ne Allah'ını seversen ya. Muallim, öğretmen falan. Ya bu ne alakadır? Hangi sınavda soru? Hocam öyle demeyin ya. Muallimi çizdiler, eş anlamlısını sordular. Mümkün değil bu. Adamlar TEOG'da sormuyor. TEOG, TEOG. TEOG'da sormadığı bilgiyi tutup da üniversite sınavında, KPSS'de, ALES'te, MSÜ'de, DGS mümkün mü? Mümkün değil. Yani hocam, yani okul, mektep, soru sual, öğrenci, talebe bunlar hikaye arkadaşlar. Neyi bileceğiz? Şimdi kara, siyah dersem aynı muhabbeti devam ettirmiş olurum. Cümleye bakacağız. Hatırlayacaksınız şöyle bir cümlem vardı kitabımda. Kara gün dostum.
Şimdi kara gün dostum dediğim zaman normalde karayı tek başına kullandığınızda kara nedir eş anlamlısı? Siyahtır değil mi? Anlamı aynı, yazılışı farklı, anlamı aynı, eş anlam. Tamam, siyahtır. Ama ben buraya kullanabilir miyim onu? Siyah gün dostum. Hayır, siyah gün diye bir şey yok ki. Yani bu cümlede karanın eş anlamlısı kötüdür, kötü. Yani hocam ne demek istiyoruz? Cümledeki anlama bakmalısınız. Eş anlam evet okul mekteptir de yani o kadar da basit değildir yani. Bir sözcük verip de eş anlamlısını vesairesini başka bir cümlede aratırsa size, ki zor ihtimal ama hadi sordu diyelim. Cümledeki anlamına bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Yani kara ifadesi burada kötü anlamında kullanılıyor değil mi? Yani ben kötüyü çıkartıp karayı çıkartıp kötüyü yerine kullanabilirim. Eş anlamı mantığı bu. Çıkartıp yerine koyup okuyabiliyor muyuz, kullanabiliyor muyuz? Tamam, bu kadar basit. Yani karanın eş anlamlısı siyah iken bu cümlede kötü olarak kullanılmalı, tamam. Cebinizde kalsın. Geldik zıt anlama. Yani bu da çok net yine iyi, kötü, güzel, çirkin, uzun, kısa, bol, dar, geniş, dar falan fistan neyse. Bunlar. Burada sıkıntımız yok. Problemimiz yok burada hocam. Zıt anlamı da şöyle bir örnekle vermiştim, hatırlayacaksınız. Açık renkli bir kazak demiştim mesela. Açık renkli desem. Açık renkli ifadesinde açığın zıttı tek başına düşünüldüğünde normalde sadece açık kapalıdır. Ama açık renkli kapalı renkli. Kapalı renk henüz oturmuş bir ifade değil. Açığın zıttı bu cümlede koyu olur değil mi? Açık renk, koyu renk. Bu kadar basit. Yani zıt anlama, eş anlama birazdan göreceğiz. Yakın anlama, eş sese vesaireye karar verirken mutlaka ama mutlaka cümleyi okuyunuz. Cümledeki anlama göre hareket ediniz. Şurası boş kaldı hocam. Burayı da böyle <laughs> doldurmuş olalım. Şimdi gerçek yan mecaz, terim eş anlam, zıt anlam. Sözcükte anlamda çok gerekli konular var. İşte gereksiz eş anlam, zıt anlam gibi konular var. Ben size gerekli gereksiz söyleye söyleye gideceğim. İçiniz çok rahat olsun. Mesela somut soyut. Tek başına gereksizdir ama somutlama soyutlama noktasında lazım olabilir arkadaşlar. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Ne demek hocam? Somut dediğimiz şey duyu organlarımızın çalıştığı şey. Yani görebilirsin, tadabilirsin, ne bileyim tutabilirsin, işte hissedersin, neyse hissetmek diyelim ona. Yani koklayabilirsin falan fistan, tamam. 5 duyu organımızın da çalışmasından bahsetmiyoruz. Herhangi bir tanesi çalışsın yeter. Ama soyut anlamda, soyut sözcükte, soyut nesnede vesairede artık soyut nesne olmasın, soyut şeylerde diyelim artık duyu organı çalışmaz. Yani öfkeler, ne bileyim artık nefret, duygu, bütün duygular, hisler değil mi? Bunları göremeyiz, bunları hissedemeyiz, bunları tadamayız, bunları koklayamayız falan fistan. Şimdi somut soyutu biliyoruz. Yani ben şimdi buraya ekmek yazar da somut dersem dalga geçmiş olurum. O kadar değil. O kadar da değil. Somut soyutu tabii ki biliyoruz. Hangisi somut, hangisi soyut diyecek hali yok. Ama şöyle desem mesela. Ne desem? Güzellik, güzellik olmasın. Biraz daha böyle soyut olduğunu hissedelim. Nefret olsun haydi. Güzellik de bu arada tabii kavramdır. O da nihayetinde soyuttur ama daha da böyle net bir soyut olsun dedim. Nefret mesela. Nefret bahçesine girdim diyor. Bak.
Nefret bahçesine girdim cümlesi bana niye hatırlatır? Nefretin artık bir bahçeye benzetildiğini. Yani nefret tek başına soyut iken bu cümlede bahçeye benzetilerek somutlama yapılmış. Soyut bir şey cümlede somut anlamda kullanılmış. Bu kadar net. Somutlama diyeceğiz buna. Aman dikkat. Tamam. Tam tersini kullandığın zaman da ya orada soyutlama yapmış olacaksın. Ne olabilir? Yani bahçe olsun. Bahçe ya da bahçe olmasın ya. Bahçe. Yol, benim kullandığım yol örneğini kullanalım. Desem ki başka bir yol bul desem. Başka bir yol bul. Ya bu problemi çözmek için başka bir yol bul desem mesela. Cümle böyle olsa. Bu problemi çözmek için başka bir yol bul. Yol kelimesi normalde üzerinde yürüdüğümüz şey canım işte. Yani taş olur, toprak olur, tahta olur, neyse. Yol yani bildiğimiz yol işte. Ama burada yöntem, gidişat, başka bir formül, başka bir taktik, ondan bahsediyoruz. Yani yol ifadesi somutken bu cümlede soyut anlamda kullanılmış. Yani soyutlama yapılmış arkadaşlar, tamam. İçimiz o anlamda çok rahat olsun. Gayet net, tamam. Somutlama, soyutlama cebinizde kaldıysa bence burada problem yok. Geldik ad aktarmasına. Ad aktarmasının diğer adı mecazı mürsel arkadaşlar. Biliyorsunuz tamlamaları artık kısa çizgiyle göstermiyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim gibi istisnası var tabii ki ama bir özel isim olarak, istisna olarak cebimizde duracak Kur'an-ı Kerim ifadesi. Onun dışında I, i'leri böyle kısa çizgiyle ayırmıyoruz. Normalde mecazı derken ayırıyorduk, o yüzden söyledim. Peki hocam uzattık. Ad aktarması mecazı mürsel. Ne demek bu? Bir sözcüğü başka bir sözcük yerine arkadaşlar benzetme amacı gütmeden kullanmak. Birini bir şeyin yerine kullanacaksın. <clears throat> Ne olsun mesela? Diyelim ki sobayı yak desek. 100 yıllık örnek değil mi? Sobayı yak. Şimdi soba derken sobanın kendisini mi kastediyoruz? Hayır arkadaşlar, sobanın içindekini, iç dış ilişkisi. Ya da hadi benim verdiğim klişe örnek gelsin. Bir çatımız olsun yeter diyor. Bak kitabımızdaki ilk örnek bu. Bir çatımız olsun yeter. Çatı derken bildiğin çatıdan bahsetmiyoruz. Evi kastediyoruz değil mi aslında? Evet. Yani ben çatıyı ne yaptım? Evin yerine kullandım. Benzetme amacı falan da gütmedim. İşte mecaz-ı mürsel bu aslında. Ama cümledeki durumuna göre mesela bir çatımız olsun yeter derken çatıyı söylüyor ama evi kastediyor. Yani parçayı söyleyip bütünü kastetme. Buna bakıyorsun kitaplarda parça bütün ilişkisi diyorlar. Sobayı yak. İşte iç dış ilişkisi. Ya da işte Orhan Kemal'i okurum. İşte yazar eser ilişkisi. Ya da Ankara bu olaya tepki gösterdi. İşte yer insan ilişkisi gibi yazabilirler. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Mecaz-ı mürsel yeryüzünün en gereksiz konusudur. Mecaz-ı mürselin M'si, E'si, C'si, A'sı, Z'si hiçbir şey sınavda çıkamaz. İmkansız. Ama diyelim ki <laughs> çıktı, tam böyle inadına sordular diyelim. O yüzden de o noktada da mutlaka altı çizilir. Ya da mecaz-ı mürsel ad aktarması kavramı mutlaka vurgulanır. Siz de hemen bu örnekleri hatırlayıp iç dış ilişkisi mi, parça bütün ilişkisi mi? Mesela tabağını ye dersin, iç dış ilişkisidir. İşte ayağını çıkar dersin, parça bütün dersin, ayakkabıyı kastediyordur falan filan. Gibi gibi kullanımlar olabilir. Tamam, onu da cümledeki anlamından çok rahat çıkarabiliriz.
Yakın anlam yine yeryüzünün en gereksiz, nadide gereksiz konularındandır. Yani birbirinin yerine kullanılabilen kelimeler için yakın anlamı kullanacağız ama burada güzel bir ayrıntı var. Yakın anlam demek yani birebir birbirini karşılayacak sözcükler demek değil. Mesela kullandığım örneklerden üşümek arkadaşlar. Şimdi üşümek kelimesine baktığımız zaman bunun yakın anlamlısı donmaktır. Nasıl yani hocam? Ya birbirini karşılamıyor işte. Üşümekle donmak aynı şey mi? Hayır. Ama ben çok üşüdüm yerine dondum diyebilir miyim? Evet. Yani birbirinin yerine kullanabiliyoruz ama birbirini tam olarak karşılamıyor. Hatırlayacaksınız ben geçen senelerde konu anlatımda bu hani istetme teker var ya arkadaki arabanın arkasındaki yedek teker. Böyle ince olur biraz daha normal tekerden. Yolda kalırsın hocam, lazım olur. Takarsın yoluna devam edersin ama bir süre devam edersin. Onunla böyle aylarca gidemezsin. O incecik teker o dengeyi bozar. Ama en azından bir lastikçiye gider değiştirirsin. Yani hocam ya o lastik onun yerini tutmaz. Diğer lastik yerini tutmaz ama bir kısımda olsa bir sürede olsa sana yardımcı olur. Yerine kullanabilirsin. Burada da aynen o durum var işte. Aynen o durum. Yani üşümekle donmak tabii ki alakasız kelimeler birbirinden. Birebir aynı kelimeler değil en azından onu söyleyeyim. Ama cümlede birbirini yerine kullanabilirler. Mesela demek ve söylemek gibi. Demek, söylemek. İşte üşümek, donmak demiştim. Beklemek, durmak mesela değil mi? Beklemek. Beklemekle durmak arkadaşlar birbirini asla karşılamazlar değil mi? Yani her bekleyen duruyor mu? Duruyor. Yürürken de bekleyebilirsin. Dolanarak da bekleyebilirsin falan. Hareket halinde de bekleyebilirsin. Mesela beklemek ve durmak birbirini tam olarak karşılamaz ama cümlede yani bekliyorum, duruyorum birbirinin yerine kullanabilirsin. Sıkıntı yok. Anlamsal olarak çok büyük bir etki yaratmaz. Tamam, yakın anlamdan kastımız bu. Eş sesten kastımız ne? Adı üzerinde eş ses, eş sesli sözcük. Yani sesi aynı olan, sesi eş olan, tamam. Çok net arkadaşlar, bunu zaten biliyorsunuz. Hani yazılış aynı, anlam farklı gibi. 100 gibisi fazla bu yani. 100, 1000, gül, kır gibi örnekler. Bu 100 yıllık örnekler gelir mi? Yeryüzünde hiçbir konuda sorulamaz. Dedim ya belki, belki, belki zorlarlarsa böyle cümle çeşitlerinde falan isim cümlesi, fiil cümlesini karıştırman adına kullanılabilir. Onun dışında kafanı hiç yormana gerek yok. Yansıma anlam. Yansıma anlamdan kastımız ne? Yansıma sözcük arkadaşlar. Yansıma her ne kadar görüntü havası yaratsa da evet Türkçe'de sestir arkadaşlar. Mutlaka duyulan bir ses olması gerekiyor. O sesin taklidi. Hatırlayacaksınız ben şu örneği çok sık kullanıyorum. Kullanılmalı çünkü böyle anlaşılabiliyor sadece. Olay burada bitiyor. Mesela ötüştü ifadesi yansıma değildir. Daha önce konuştuk. Nasıl hocam ötüşmelerini ben duyuyorum kuşların. Ya duyuyoruz da ötüş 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 diye ses duyuyor musun? Hayır. Öt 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 diye ses duyuyor musun? Hayır. Değil mi? Ötüşme ya cıvıltı cıvıl cıvıl sesi duyuyorsun. Ötüştü ifadesi yansıma değildir. Hatırlayacaksınız şu tarz örnekler kullandım. Mesela bulaşıklar pırıl pırıldı. Pırıl pırıl yansıma değil arkadaşlar. Bu görüntü çünkü pırıl pırıl diye ses gelmiyor. Ama horul horul dersem işte bu yansıma sözcüktür. Yansıma anlamdır. Tamam, cebinizde lütfen böyle kalsın. Mutlaka ses olması gerekiyor. Geldik deyimlere. Şimdi deyimler tehlikeli arkadaşlar ve sonu yok.
Şimdi ben buraya şu kadarcık bir alana bütün deyimleri zaten <laughs> yazamayacağım da yazdım diyelim lan, hadi buraya sığdırdım diyelim. Yine hepsini aklımızda tutmamız mümkün değil. Ya bizim deyimler sözlüğümüz var, 500-600 sayfa daha fazla değil mi? Deyimler sözlüğü var. Şimdi bir işin sözlüğü varsa işin rengi değişir. Mesela imla kılavuzunda olduğu gibi sözlük var abi, imla kılavuzu. O yüzden de hangi kelime nasıl yazılır hala problem yaşıyoruz değil mi? Bitişik mi ayrı mı? Hala her sözlükte hadi ya böyleymiş falan diyoruz. Çok normal. Onu gerektiriyor çünkü sözlük çok fazla. Deyimde de aynı şey geçerli. Deyim çok fazla. Bunu bilmemiz, deyimi tam anlamıyla yorumlamamız kendi adıma da sizin adınıza da neredeyse imkansız. Her deyimi yorumlayabilmemiz. Peki ne yapacağız hocam? Lafı uzatmayalım. Sınavda altı çizili söz öbeği verilecek. %100. Ve bu söz öbeği yine %100 deyimsel bir kullanım olacak. Yani günlük hayatta karşımıza gelebilecek kullanımlar olabilir. Tamam. Peki mesela ben neyi kullanmışım? İğne deliğinden Hindistan'ı seyretmek. Kitabımda böyle bir örneğe yer vermiştim ben. İğne deliğinden Hindistan'ı seyretmek. Hadi bakalım bu ne olabilir arkadaşlar? Herkes bir düşünsün. Şimdi ne yapacağız onu söyleyelim hocam. Sınavda bize böyle bir deyim verildi. Hani etekleri zil çalmak, gözden düşmek, artık bunlar öldü arkadaşlar. Bunları hala bekliyorsak sınav bitti demektir. Bununla işimiz yok. Çok uç örnekler var gerçekten. Hatırlayacaksınız KPSS'de arkadaşlar telefon kulübesinde halay çekmek deyimini sordular. Ya telefon kulübesini anladım. Halay çekmeyi anladım da telefon kulübesinde halay çekmekte. <laughs> Bunu yorumlamak lazım. Mesela telefon kulübesinde halay çekmek. Telefon kulübesi önce gerçek anlamda düşüneceğiz. Dar bir alan değil, minnacık bir alan, orada konuşabilirsen. Ahizeyi zor tutuyorsun yani. Zor, şurada duruyorsun. Şimdi küçücük bir telefon kulübesinde halay çekmek, yani sınırlı imkanlarla çok şey yapmak. Aslında çok mantıklı. İlk başta ne alaka hocam saçma sapan bir şey diyoruz ama düşündükçe evet ya çok mantıklı diyoruz. Burada da aynı şey olacak. Şimdi sınavda alakasız bir deyim gelirse, hiç duymadığınız bir deyim gelirse yapacağınız şey gayet net arkadaşlar. Önce gerçek anlam. Mesela iğne deliğinden Hindistan'ı seyretmek. Ne anlama geliyor? Nereden bileceğim ben? Ne bileyim ben bunu? Hiç duymadım etmedim. Şimdi iğne deliğini biliyorum. Az çok Hindistan'ı da biliyoruz. Tamam, şimdi iğne deliği lan küçücük bir şey ya, minnacık bir şey. Zor geçirirsin ipliği değil mi? Böyle ıslatırsın ıslatırsın, geçmez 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 sonra. Yani küçücük bir delikten bahsediyoruz. Tamam. Hindistan'dan boş yere seçilmemiş, hem böyle yüz ölçümü açısından hem nüfus açısından büyük bir yerden Hindistan'dan bahsediyoruz. Yani hocam küçücük bir şey büyük bir şey. Biraz zorlarsak aslında küçük olaylardan, küçük durumlardan büyük anlamlar çıkarma, büyük şeyler yorumlama gibi bir yorum şu an yapabiliyorum. Bu şu dakika saçma gelebilir ama bunu ben bir cümle içinde, daha doğrusu bir metnin, paragrafın içerisinde, parçanın içerisinde kullandığım zaman ha evet ya sanki bak bu buna çok uygun oldu diyoruz. Yani sizden ricam, hiç duymadığınız bir deyim verilirse lütfen kelime anlamlarını, gerçek anlamlarını böyle bağımsız bir şekilde, deyimin bütünlüğünden bağımsız bir şekilde düşünün ve parçaya göre yorumlamaya çalışın ya da cümle içerisinde. Hatırlayacaksınız yine kullandığım dilli düdük deyimi vardı.
Dilli düdük. Şarkıdan falan hatırlıyoruz. Dilli düdük. Şimdi dilli demek konuşkan, konuşuyor. Düdük rahatsız edici bir şey değil mi? Düdük dinlemek istemeyiz, sürekli çalmasını istemeyiz. Yani konuşarak rahatsız etmek, geveze, çok konuşan falan filan gibi anlamlar çıkabilir. Sınavda dediğim gibi tekrar hiç duymadığınız bir deyim gelirse ki gelme ihtimali yüksektir. Genelde sizin de benim de başka birinin de çok kullanılmadığı, kullanmadığı, duyulmayan bir deyim tercih ediliyor. Bulunuyor bir yerlerden. Yani o an için uydurulmuş bir söz öbeği geliyor. Haberiniz olsun. Kelime anlamlarıyla yürürseniz yeryüzünde çözemeyeceğiniz deyim yok arkadaşlar. Ben bunu denedim arkadaşlar. Sözlüğü açtım. Onlarca, yüzlerce, binlerce deyimde denedim ve bunları tek tek derste anlattım. Videoları da var. Tamam, yani içiniz çok rahat olsun. Bu dediğimi uygulayamayacağınız bir deyim yok. Ha, çok uç şeyler var. Mesela palas pandras bir deyimdir ama palası pandrası yorumlamak zordur mesela. Var. Böyle çok uç, alakasız, yani ne oldu falan diyeceğin deyimler olabilir. Ama onları da metin içerisindeki anlamlarından çıkarabiliriz. %99.9 hocam. İçiniz rahat olsun. Kelime anlamlarını yorumlayarak deyimleri bulabilirsiniz. Geldik en gereksiz kısmı arkadaşlar artık. Dolaylamadan kastımız yani tek bir sözcükle ya da şöyle yazarak mı göstereyim, örnek vererek göstermek sanki daha kolay olacak. Hani şey gibi ya, işte İzmir değil de Ege'nin incisi gibi bu. Hadi onu da anlatalım. Tek bir sözcükle söylenebilen bir şeyi birden fazla sözcükle anlatma işte. Yani böyle Ege'nin incisi iki kelimeye çıkardık. Ya da ne olsun mesela Ankara olsun. Bunun birçok karşılığı var. Gri şehir diyen var, memur kenti diyen var. Türkiye'nin kalbidir arkadaşlar biliyorsunuz. Şu yeşil kalemden bir kurtulalım en azından açığından. Şimdi Türkiye'nin kalbi mesela. Türkiye'nin kalbi gibi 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 böyle uç şeyler var. Mesela işte sinema yerine beyaz perde gibi. Dolaylamadan kastımız bu. Güzel adlandırmadan kastımız arkadaşlar adı üzerinde. Yani mesela verem yerine ince hastalık gibi. Verem yerine ince hastalık demek. Ne demek hocam bu? Yani şimdi direkt verem dediğim zaman direkt olarak olumsuz bir şey uyandırıyor ama ince hastalık biraz daha üstünü kapatıyor. Yani güzel bir şekilde bu hastalığı bir anlamda adlandırmış oluyoruz. Kanser yerine arkadaşlar amansız hastalık gibi, tamam. Kanser yerine amansız hastalık demek biraz daha üstünü kapatıyor. Yani o ilk baştaki olumsuz şeyi biraz daha öldürüyor. Öldürüyor demişken öldü yerine toprağa verildi gibi şeyler, tamam. İkileme mesela en gereksiz yere geldik dedik ama bu sayfada en lazım olan, hatta sözcükte anlamın en lazım konularından biridir aslında ikileme. İkilemelerin kuruluşunu bilmeniz yeter arkadaşlar. Burada da bir şeyi kasmanıza gerek yok. Yani hiç kendinizi zorlamayın. Mesela iyi kötü geçinip gidiyoruz dediği zaman. İyi kötü mesela zıt anlamlı kelimelerle oluşmuş ikilemedir değil mi? Ya da eş dost bir şeyler yaptık desem mesela eşle dostla, yani hocam işte yakın anlamlı sözcükler. Ya da ıvır zıvır bir şeyler aldım. Yani hocam ikisi de anlamsız. Ya da hemen hemen, şu an ikisi de okunamayan bu. <laughs> Bayağı bildiğin ikisi de okunamayan deyim bu. Hemen hemen mesela. Yani aynı kelime tekrarı. İkisi de anlamlı diyebiliriz ama aynı kelime tekrarı. Ya da olur olmaz konuşuyor desem. Olur olmaz. Yani biri olumlu biri olumsuz kelime tekrarı. Ya da işte tek tük. Tekin anlamı var da tükün anlamı yok. Biri anlamlı biri anlamsız. Ya da 2-3 kişi gelmişti falan. 2-3 sayılarla kurulan ikileme gibi. Yani kuruluşu bakımından bilmenizde büyük fayda var. Bu arada 24 dakika oldu arkadaşlar. Kameramız 28 dakikaya kadar izin veriyor. O yüzden ben yazım kurallarında arkadaşlar biliyorsunuz bir kısaltmayı anlattım, durdurdum. Yeni bir videoya geçtim. İşte ki'nin yazımını anlattım, durdurdum. O yüzden bunları birleştirirken de işte ben ki'ye geçeceğiz demişim mesela, sayıların yazımına başlamışız. Ya da uygulamayı vermişim, uygulamadan sonra düzeltme işareti gelmiş falan. Böyle bir karışıklık olmuş ama bu sorun değil çünkü bütün konuları anlatmış oldum orada. Tamam, en azından başlıklara bakın. Eksik başlık yok, atladığımız başlık yok. O anlamda yazım kuralları da çok faydalı oldu. Atasözüne geldiğimiz zamansa atasözlerini zaten biliyoruz. Ne olsun mesela, demir tavında dövülür diyor. Demir tavında dövülür. Yani her şeyin bir zamanı vardır diyor. Tavına belli bir şey geldikten sonra yaparsın işlemini diyor. Neyse yerinde yaparsın falan. Yani atasözleriyle deyimlerin farkı ne hocam? Sen bana onu söyle. Deyimler durum belirtirler arkadaşlar. Durum, anlık durum belirtirler. Korku, heyecan. Ama atasözleri bir yaşanmışlığın ürünüdür. Yani atasözleri bir ders verir. Bakın deyimler ders vermezler. Etekleri zil çalmaktan ne gibi ders çıkarabilirsin? Heyecanlanmak, telaşlanmak der geçersin. Ama tekrar ediyorum. Deyimler durum belirtirler, ders vermezler. Atasözleri ise ders verirler. Bir yaşanmışlığın, tecrübenin ürünüdür. Bir konuda sizi uyarırlar. Tamam. Çok önemli değil ama atasözü. Deyimleri bilmenizde büyük fayda var. Evet. Bütün başlıkları konuştuk arkadaşlar. Bir daha bir bakalım, risk almayalım. Evet süper. Tek videoya sığdırdım ki o parçalayıp da böyle birleştirmede sıkıntı yaşanmasın diye garantiye almış olduğum. Bizi ne bekliyor? Cümlede anlam bekliyor, paragrafta anlam bekliyor ve bu videolardan sonra da bir sürpriz bekliyor. İnanılmaz bir video ile karşınızda olacağım. Hatta bir video değil, belki onlarca video duruma göre. Çok değişik bir seriye başlayacağım arkadaşlar. Çok çılgın olacak inşallah. Şov olacak adeta. Tabi bu şovu ben videoda yapacağım. Siz sınavda yapacaksınız. Allah'ın izniyle. Peki hocam uzattık. Sözcükte anlam 15. ders sona erdi. Bir sonraki derste cümlede anlamda yarın 16. derste inşallah görüşmek üzere. Kolay gelsin.